Türkiye'de gündem bildiğiniz gibi son derece yoğun. İşte en son bir çözüm süreci diye önümüze bir süreç koydular. Bu süreçte Abdullah Öcalan'ın yaptığı açıklamadan sonra bir takım gelişmeler oldu. Abdullah Öcalan'ın bu açıklamasından sonra PKK'nın kendi kendisini feshedeceği kongreye Abdullah Öcalan'ın bizzat katılımını talep ediyorlar. Yani Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan dışarı çıkartılmasını istiyorlar. Öcalan'ın dışarıyla iletişim olanaklarının kolaylaştırılması yönünde istekler var. Yani bir anlamda Abdullah Öcalan'ın bir ev hapsi durumuna, konumuna geçirilmesi yönünde. PKK yöneticilerine Abdullah Öcalan'la beraber sözde lider kadrolarına siyasi ve hukuki korunma, dokunulmazlık ve yargılanmama güvencesi, yani bir anlamda genel af talebinde bulunuyor. Türkiye için asıl tehdit unsuru olan PKK'nın uzantısı olan PYD ve YPG'ye dokunmama güvencesi istiyor. Nitekim HDP'nin, DEM Parti'nin eş genel başkanı sürecin ilerlemesi için iktidarın gerekenleri yapması gerektiğini ifade ediyor. Hukuki çerçeveyi netleştirin, bu taleplerimiz doğrultusunda gerekli hukuki adımları atın diyor. Bu gelişmeler iktidarla DEM Parti arasındaki pazarlıkların iyice somutlaştığını açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ne konuda somutlaşıyor bu pazarlıklar? Anayasa değişikliğinde DEM Parti'nin desteğinin alınması, Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olması noktasında DEM Parti'nin desteğinin alınması ve yapılacak olan seçimlerde DEM Parti'nin desteğinin alınması. Yani uzun lafın kısası, Abdullah Öcalan'ın PKK'nın bu talepleri karşılığında muhtemel anayasa değişikliği noktasında ve sonrasında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde DEM Parti'nin desteğinin alınması. İşte işin özeti budur. Bu pazarlıklar bunun için yapılmaktadır. Bu noktada diyoruz ki daha düne kadar bırakın Abdullah Öcalan'ı, DEM Parti'ye selam vereni dahi terörist ilan eden iktidar ittifakı seçimlerde altılı masaya hitaben sizin 7. ortağınız da masanın altında gizleniyor, o da HDP'dir diyen iktidar ittifakı bugün siyasi çıkarları uğruna, seçim kazanma uğruna Abdullah Öcalan'la sıkı pazarlıklar içerisine giriyor. PKK ile pazarlıklar içerisine giriyor. Ve iktidar siyasi çıkarları uğruna, bir kez daha seçim kazanma uğruna PYD, YPG tehdidini de görmezden geliyor ve askeri harekattan da vazgeçeceği sinyallerini veriyor.
Bir kez daha seçim kazanmak için siyasi çıkarlar uğruna, koltuk uğruna mevcut iktidarın ortağıyla birlikte düşmüş olduğu bu durumu milletimizin takdirine bırakıyoruz. Daha düne kadar DEM Parti'nin önünden geçene, DEM Parti'ye selam verene dahi siyasi çıkarları öyle gerektirdiği için terörist diyorlardı. Şimdi teröristin elebaşıyla pazarlık yapıyorlar ve kendileri terörist olmuyorlar. İşte böyle bir çifte standart, işte böyle bir çıkarına göre pozisyon değiştiren iktidarla karşı karşıyayız maalesef.